Bamya ile hazırladığım tarifi paylaşıyorum sizlerle. Nefis bir bamya yemeği. Uzun iri bamyalardan aldım, fiyatı çok uygundu. Bu tarif içerisinde değerlendirdim. Severek tükettik. Umuyorum ki sizlere de fikir olur. Sizler de beğenerek tüketirsiniz. Bamyaları iri parçalar halinde doğradım. Tarif için 2 tane domates kullandım. İrili ufaklı. Kabuğunu soydum, doğradım, domatesleri kenara aldım. Küçük bir baş sarımsak, bol sarımsaklı bir tarif. Tarife sarımsak çok yakışıyor. Büyük boy bir tane kuru soğan. Kabın içerisine iri doğranmış bamyalar, soğan, domatesler, sarımsak, küçük bir çay bardağıyla yarım çay bardağı elma sirkesi, tuz ve baharatlar, baharat olarak karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ekledim, zeytinyağı, bir yemek kaşığı un ilave ettim. Un hem yoğunlaşmasını sağlayacak hem de salyasını salmamasını sağlayacak bamyanın. Yarım çay bardağı da su ekledim. Malzemeleri iyice karıştırdım. Tepsiye döktüm. Üzerini düzeltip ıslatmış olduğum yağlı kağıdı tepsinin üzerine serdim. Önceden ısıttığım 200 dereceli fırında 35 dakika bamyayı pişirdim. Fırında pişen bamya ocakta pişene göre bu iri bamya olduğu için salyasını salmıyor. Daha kıvamı güzel bir bamya yemeği elde edersiniz. Bir tane limonun suyunu gezdirdim üzerine, karıştırdım. Tek tek gösteriyorum. Hiçbir şekilde salyasını bırakmadı. Tabağa alıp tadına bakacağım. Üzerine biraz yoğurt ilave ettim. Yoğurt çok yakışıyor. Dileyen sade, dileyen benim gibi yoğurt ile tüketebilir. Sizlere bir tarifi daha anlatıp paylaştım umarım. Sıkılmadan izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.